Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir haberle karşınızdayım. Yapay zekaya dair korku heyecanı geride bıraktı. Başlıklı bir haber bu. Nuvemmag nokta com'da yayınlanmış bir haber. Haberi bir özetleyelim arkadaşlar. Yapay zekaya yönelik toplumsal algının teknoloji endüstrisindeki yoğun iyimserliğin tam tersi bir sonuç çıkmış arkadaşlar burada. Korkuya dönüşüyor, endişeye dönüşüyor artık bu iyimserlik. Reuters ve Ipsos tarafından yapılan ulusal bir ankete göre Amerikalıların büyük çoğunluğu yüzde yetmiş biri yapay zekanın kalıcı iş kayıplarına yol açacağına, yüzde altmış yedisi insan kontrolünün dışına çıkacağından, yüzde yetmiş yedisi siyasi kaos yaratmak için kullanılacağından endişe duyuyor arkadaşlar. İşte deepfake videoları dezenformasyon için kullanılacağından endişe duyuyor arkadaşlar. Yine teknolojinin merkezi olan Kaliforniya'da arkadaşlar benzer bir anketi Tech Equity şirketi yapıyor. Bu kaygıları doğruluyor. Kaliforniyalıların yüzde elli beşi, yani çoğunluğu diyebileceğimiz bir kısmı yapay zeka konusunda endişe duyduğunu kesin kes belirtmiş. yüzde elli dokuzu faydalarının büyük ölçüde zenginlere ve büyük şirketlere gideceğine inandığını söylemiş. yüzde yetmişi ise güçlü yasal düzenlemeler talep etmişler arkadaşlar. Yani her iki anket de halkın şirketlerin kendi kendini denetlemesine güvenmediğini ve inovasyon uğruna güvenlik ve adaletten vazgeçmeye hazır olmadığını göstermiş. Burada ilk önce anlatıların çatıştığını görüyoruz. Bir yanda kapitalizm sektörel olarak bir iyimserlik pompalıyor. Ama toplum başka bir şey diyor. Gerçeklik başka bir şey diyor. Yani o ütopik bir çağ başlayacak. Süper zeka her şeyi güzelleştirecek. O mistik heyecan arkadaşlar halk nezdinde geçerli değil. Yine bu ortaya çıkarılan hype'ın, teknolojik hype'ın politik bir meşrulaştırma aracı olduğunda gayet söyleyebiliyoruz. Nedir? Bir ütopya var. Kanseri çözmek fikri ortaya atılıyor. Ama hala bunun insanlara dişe dokunur tarafı yok. Ee, öte yandan bu güzel haberler politik alan açıyor. Yapay zeka, teknoloji şirketlerine, değil mi? Bir halkla ilişkiler stratejisi gibi, politik bir halkla ilişkiler stratejisi gibi düşünebiliriz. Öte yandan tüm bunlar olurken neyin üstü gizleniyor? Bu iyimserlik pompalanırken yapay zeka ve teknoloji şirketlerinin devasa kaynak tüketimi gizleniyor arkadaşlar.
Su kaynakları, enerji kaynakları ve güç yoğunlaşması gizleniyor. Bunların hepsini meşrulaştırmak için işte biz kanseri çözeceğiz diyorlar ama ortada bir şey yok arkadaşlar. Ortada bir şey olsa bile herhalde insanlara ücretsiz vermeyecekler bunu. Geniş, yoksul emekçi kitleler bundan hiçbir şekilde faydalanamayacak. Yine bir genel yapay zeka, yani A G I miti var arkadaşlar ortada. Daha en ufak adım atılmamış bu konuda. Bir pazarlama stratejisi. Yatırımcıyı çekmeye çalışıyorlar. Yatırımcı için bir FOMO, yani treni kaçırmama korkusu yaratıyorlar. Yine bir pazarlama hamlesi olarak görebiliriz tabii ki bunu. Ama anketlerde görüldüğü üzere insanlar bunu yemiyor. Ha başta söyleyeyim, bu az önce çevre başlığında insanların kaygıları var. Yani su ve enerji kaynaklarının tüketilmesi başlığında insanların, ankete katılan insanların yüzde altmış biri endişe duyuyormuş. Dediğim gibi siyasi kaos korkusu var arkadaşlar. Bu deepfake videolarıyla, dezenformasyon süreciyle sosyal medya üzerinden yürüyebilecek, hızlı biçimde yayılabilecek insanlar siyasi bir kaos durumundan korkuyorlar. yüzde yetmiş yedi gibi bir orana sahip ankette. Ve şunu anlamışlar abi insanlar. Yani yapay zeka doğruyu değil, ikna edici olanı üretiri anlamışlar. Yani istatistikle çalışıyor arkadaşlar yapay zeka. En olası olan, en ikna edici metni oluşturma konusunda onun üstüne yok diyebiliriz. Gerçeği yansıtmak gibi bir görevi yok yani arkadaşlar yapay zekanın. Trump'ın deepfake videosu paylaştığını biliyorsunuz zaten. Obama örneğindeki gibi. Yani teknolojik ortamda bir gerçeğin kanıtı aranışında olmamalıyız bu yüzden. Böyle bir vasfı kalmamış durumda sosyal medyanın, şunun bunun. Hiçbir şekilde güvenemezsin ortaya çıkan yeni bilgiye, yeni bir görüntüye, videoya. Toplumsal güven burada çöküyor diyebiliriz. Tam seçim dönemi arkadaşlar. Kritik bir anda bir bilgi yayılıyor. Bunun gerçek olduğu, yanlış olduğu, yalan olduğu seçimden sonra ortaya çıkmış. Kime ne faydası var? Dediğimiz gibi yani bir panik atak halinde insanlar. Ne olacağı belli değil, bir belirsizlik içindeler. Hepimizde var o. Ha, gündelik hayatımızda bu kadar dikkatli e, zaman geçirmiyoruz sosyal medyada, şurada burada. E, biz de bu videoları bu yüzden çekiyoruz. Biraz daha teknoloji okur yazarlığımızı kendi sınıf çıkarlarımız çerçevesinde arttıralım diye uğraşıyoruz. Şu en önemlisiydi benim için arkadaşlar. Kaliforniya'daki anketlerde katılımcıların yüzde elli dokuzu yapay zekanın en çok zengin hanelere ve büyük şirketlere fayda sağlayacağını oylamış. Bu teknolojiye dair insanların ortaya koyduğu gayet siyasi bir eleştiri, bir tutum arkadaşlar. Tüm bu süreçte risk kamunun, halkın, kar özelin arkadaşlar. Kasa hep kazanır mantığı burada da var. Tüm yapay zeka risklerini biz karşılayacağız, emekçiler karşılayacak. İş kaybı, kaos, çevresel yük, bunları üstleneceğiz. Tüm kar şirketlerin kasasında, tüm fayda şirketlerin kasasında birikecek. Hikaye bu.
Hiçbir risk almıyorlar, hiçbir sorumluluk almıyorlar. Gayet de net biçimde şu argümanı da ortaya koyabiliyoruz burada. Teknoloji gücü eşitlemiyor arkadaşlar, güçlüyü güçlendiriyor. Yine hatırlatayım arkadaşlar, biz Marksistler burada teknoloji dediğimiz şeyi bulunduğu maddi koşullar çerçevesinde değerlendirip bu argümanı sunuyoruz. Kapitalizmdeki teknolojiden bahsediyoruz. Kapitalist üretim ilişkileri içindeki teknolojiden bahsediyoruz. Ne yapar? Gücü eşitlemez, güçlüyü daha fazla güçlendirir. Güçsüzü daha güçsüz kılar arkadaşlar. Yapay zeka dediğimiz teknoloji arkadaşlar çok ciddi altyapı maliyeti gerektiriyor. Ve bu gücü dağıtmaz yani. Çünkü altyapı çok önemli. Öyle herkesin elde edebileceği bir şey değil. Büyük sunucu merkezleri, bunları soğutma sistemleri, büyük data center'lar, büyük network altyapıları. Bunlar öyle ben şirket açtım falan bilmem ne, benim de yapay zekam var, ben de iş yapıyorum yapay zeka ile gibi bir konu değil. Yapay zeka geliştirecekseniz yine büyük şirketlerin altyapılarına muhtaç oluyorsunuz. Ve orada bir takım tekeller tüm karı kendi kasasında, daha doğrusu karın fazlasını kendi kasasında topluyor. Çünkü dediğim gibi altyapı mevzusu öyle herkesin girişebileceği, herhangi bir girişimcinin benim de altyapım olsun diyebileceği bir şey değil. Orada pastayı kapan kapmış zaten. Biz burada dediğimiz gibi arkadaşlar, ya teknoloji karşıtlığı falan yapmıyoruz. Bir hesap verilebilirlik talep ediyoruz diyelim. O hesabı da kapitalizmde kapitalist şirketlere veremeyeceği için kapitalizmin yıkılmasını istiyoruz aslında. Ama hesap verebilirlik talebimiz her zaman var. Daha doğrusu Kaliforniya'daki ankette katılanların yüzde yetmişi güçlü yasal düzenlemeler talep etmişler. Bunlar aslında siyasi talepti arkadaşlar. Yani tamam, bu düzenden, kapitalizmden, onun yasal kurumlarından çok bir şey bekleyemeyiz ama insanlar bunun böyle şirketlere laf anlatarak, güzel davranarak, onlara önerilerde, tatlı önerilerde bulunarak olmayacağını biliyor. Direkt yasal düzenleme istiyor. Yani bir e, demir yumruk istiyorlar. Ve teknolojiyi durağan bir süreç değil, bir müzakere süreci olduğunda buradan iyi kötü çıkarmış oluyoruz. Yani sen bir teknolojiyi dayatırsın ama insanlar ona bir tepki verir. Toplumsal tepki ortaya çıkar ve yasal düzenleme talebi ister. Öyle bir anda da insanların hayatına bunu öyle kolaylıkla sokamazsın. Her türlü birileriyle bir şekilde eşitsiz bir ilişki içinde de olabilir ama müzakere edeceksin yani. Ve insanlar şunu görüyor yani, hani bu şirketler kendi kendilerini düzenleyemezler. Öyle diyorlar ya, yani biz tamam halledeceğiz kendi içimizde. Sorunları gördük, duyduk, haklısınız. Ama bu sorumluluktan kaçma, etik bir göz boyama gibi de düşünebilirsiniz. Ve anket sonuçları gösteriyor ki burada samimiyetine inanmıyor. Şirketlerin samimiyetine inanılmıyor arkadaşlar. Başka önemli bir e, iddiamız da şu. Buradaki çözüm hiçbir şekilde teknik değil. Daha iyi yazılım, daha güzel yazılım, daha etik bir kod geliştireyim de benim teknolojim daha şey olsun, insanlığın çıkarına olsun diye bir şey yok.
Çözümümüz siyasi. Ankete katılan insanlar yasa istemiş. Ben burada devrim isterim arkadaşlar. Yani üretim ilişkileri, üretim tarzı değişmedikçe, şirketlerin karlılık arayışı değişmedikçe, ki şirket varsa karlılık her zaman vardır. O zaman şirketlerden kurtulacağız. Gerçek anlamda bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum ben. Topluca üretim tarzını, üretim ilişkilerini değiştireceğiz. Teknolojiyi de ancak o zaman tüm insanlığın çıkarına kullanabileceğiz diyeyim. Öte yandan bir ürünün, bir yapay zeka ürününün gerçekten insana bir zararı olmadığını biz mi ispat etmek zorundayız? Yani ilk önce deneyecek miyiz? O yükü insana bırakıyor. Geliştirdim ben teknolojiyi. İşte App Store'a koydum, buraya koydum. Hadi indir, kullan. Sonuçlarına sen katlan. Biz de oradan verimizi alalım. Uygulamamızı daha iyi geliştirelim. Ama tüm yükü sen al. Kullanıcı alsın. Hayır, bu da diyeceğimiz şey şu. Sen uygulamanın zararlı olmadığını sen ispat edeceksin. Aksi bir durum çıktığında da sorumlu sen olacaksın. Yaptırıma uğrayan da sen olacaksın. Ama bütün yasalar piyasa için varsa, şirketler için varsa bu da zaten olmayacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi. Yani bu haber özelinde düşündüklerimiz bunlar diyelim. Burada sonunu getirmiş olalım. Nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videolar gelmeye devam edecek bu konular hakkında. Lütfen videoları beğendiyseniz beğenin. Hype seçeneği çıkarsa hype'layın. Paylaşmak isterseniz çok mutlu olurum. Onun dışında abone olmayı, abone olmadıysak unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.